Bütün ilçelerimizde olduğu gibi İznik'te de halkımızın yaşam kalitesini yükselten yatırımları bir bir devreye alıyoruz. Daha sağlıklı bir ulaşıma kavuşması için İznik ilçemizin tüm yollarını sıcak asfalt ve sati kaplama çalışmalarıyla daha konforlu hale getiriyoruz. Ulaşım yatırımları kapsamında İznik ilçemize yirmi üç kilometre sıcak asfalt ve iki yüz kırk yedi kilometre sati kaplamayla mevcut yolları daha konforlu hale getirirken iki yüz elli sekiz bin metrekarede parke taşı desteği sağladık. Bugüne kadar yaptığımız kırk altı kilometre kanalizasyon, on iki kilometre yağmur suyu, yüz on sekiz kilometre içme suyu, pınar kaynağı ve isale hatlarıyla İznik ilçemizin altyapısını daha da güçlendirdik. İznik ilçemizin Hacı Osman, Kırkarman ve Candarlı mahallelerinde hizmete açtığımız mahalle konaklarıyla vatandaşlarımızın sosyal yaşamlarına da destek sağladık. Çevre düzenlemesi ve rekreasyon çalışmaları kapsamında üç buçuk kilometrelik kıyı bandında yüz otuz beş bin metrekare alanı yeniden düzenleyerek İznik sahilini gerçek bir vitrine dönüştürdük. Bursa'nın yeşil kimliğini yeniden kazanması amacıyla başlattığımız çalışmalar kapsamında İznik Gölü kenarında bulunan Çakırca Mahallesi'nde de bin beş yüz metrekarelik parkı tamamlayarak hizmete açtık. Kültür ve turizm çalışmaları kapsamında İznik ilçemizin Yeşil Mahallesi'nde bulunan altı asırlık İznik Yeşil Camii çevresinde yaklaşık on bir bin metrekarelik alana ayrıcalıklı bir kentsel tasarım projesi uygulayarak ilçemize değer kattık. Bununla beraber tarih boyunca yaşanan kuşatmalar ve büyük depremlere rağmen günümüze kadar ulaşmayı başaran tarihi surlarımızın da restorasyon çalışmalarını tamamlayarak turizme kazandırdık. Mavi bayrak demek, temiz ve güvenilir plaj demektir düşüncesiyle Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak iki yüz yetmiş yedi kilometrelik deniz ve göl kıyı bandında yaptığımız yoğun çalışmalar sayesinde İznik Gölü İnciraltı Plajı Bursa'nın ilk mavi bayraklı plajı oldu.
İznik ilçemiz adına da, şehrimiz adına da büyük bir kazanım olan dünyanın en büyük geleneksel spor etkinliği dördüncü Dünya Göçebe Oyunları İznik ilçemizde gerçekleştirildi. Olası sel ve su baskınlarına karşı İznik ilçemizde de on dokuz kilometre dere temizliği gerçekleştirerek dere yataklarının kontrol altına alınmasını sağladık. İznik Elbeyli Paket Atık Su Arıtma Tesisi'nin ilçeye kazandırılmasıyla beraber doğaya deşarj edilen tüm atık suların arıtmadan geçmesi sağlanıyor ve yine ilçemize kazandırılan iki adet paket içme suyu arıtma tesisiyle tüketici sağlıklı ve kesintisiz suyla buluşuyor. Bunun yanında yine ilçemize kazandırdığımız altı adet içme suyu deposuyla Candarlı, Aşağı Yenice, Yukarı Yörük, Hacı Osman, Karatekin ve Gürmüzlü mahallelerinde özellikle yaz aylarında yaşanan tankerle su taşıma sorununu tamamen ortadan kaldırmış olduk. Fide fidan desteklerinden tarımda makineleşmeye kadar her alanda çiftçimizi destekliyor, aynı zamanda hayvancılığın özendirilmesi ve hayvan varlığının artırılması amacıyla besiciye hayvan ve yem desteklemeleri sağlıyoruz. Bunun yanında İznik ilçemize kazandırdığımız sekiz adet sulama tesisiyle de sulu tarımın yaygınlaşmasını sağlıyoruz. Ücretsiz üniversite kursları, meslek lisesi ve üniversite öğrencileri burs imkanı, evde hasta bakımı ve sosyal desteklerle İznik ilçemizde de yaşamın her alanına dokunuyoruz. Daha yaşanabilir bir İznik birlikte mümkün diyor ve ilçemize değer katan yatırımlara canla başla devam ediyoruz.